Evet, Yağmur Eren'den devam ediyoruz. 739 doğum sayısı 8'e 9 gelinmiş. 8 neydi? Hükmetmeydi. 9'da maneviyat, uhreviyat, yükseltme. Ne yapacak bu kişi? Yetki ve iktidar verildiği zaman onu insanların hayrı için kullanacak. Ve bunu yaparak da maneviyatını otomatik yükseltmiş olacak. 7 var, deli spas bir şeye inanmaz, yaramaz, muzur, meraklı. 3 var, kısır döngülük verebilir. Derdin biri bitmeden diğeri geliyor olabilir. Aynı zamanda da el becerisidir. 9 var, maneviyat, uhreviyatlık verir. Ki zaten maneviyat üzerine gelmiş. Ana sayı 1, liderlik verir. Aynı zamanda ego verebilir. Oraya dikkat. Huzur bulduğu yer kendi olarak gözüküyor. Şamanik özellikleri var. IQ'su gayet yüksek. Lakin geçmişe çok takılı kalıyor olabilir. Oraya dikkat edin. Gizemli ve sırlı, bağımsızlığına önem verir. Baskı altında yaşayamaz. Kısıtlanmaya gelemez. Hafıza çok kuvvetli. Kolay kolay unutmaz. Depresif yön ağır basabilir. Negatifinde olursa kişi depresif yön ağır basar. O yüzden dikkat edin derim. Sena Baş. 321 doğum sayısı 9'a 1 gelinmiş. 9 neydi? Maneviyat, uhreviyat yükseltme. Bir de ego, nefis terbiyesi. Ne yapacak bu kişi? Maneviyatını yükseltecek. Egosunu, nefsini terbiye edecek. Bu kişinin eksik çakraları çok. Ekisim almasını tavsiye ediyorum. Yani eksik çakraları var. Evet, ekisi mutlaka mutlaka alın. 321 dedik. 3 var. Kısır döngülük verebilir. Derdin biri bitmeden diğeri geliyor olabilir. Aynı zamanda el becerisidir. 2 var. Rahatına düşkünlük, seçen ve harcasınlık verir. Ses tonu da etkili olabilir. Meslek ses tonuyla alakalı olabilir. 1 var, liderlik verir. Ego da verebilir. Oraya dikkat. Ana sayı 6. Takıntı tabuluk verir. Olmazsa olmazlar. Aynı zamanda sorumluluk sahibi olduğunuzu da gösterir. 6. his gayet kuvvetli. Huzuru bulduğunuz yer arkadaş ortamı, sosyal çevre olarak gözüküyor. Onun harici güçlü ve sağlam bir yapı, mücadele etmekten çekinmeyen, zorluk karşısında çabuk yılmayan, üretken, sıcakkanlı, sempatik, duygusal, kırılmaktan korkan, karar almada zorlanan, ani tepki verme hali ve para kazanmada doğal yeteneğe sahip birisiniz diyebiliriz. Bir de ikili ilişkilerde de biraz sıkıntı olabilir. Oraya da dikkat. Özlem miççoogullari, Çankaya Elma. Aman yarabbi, 3 tane soyad. Bu da çok enteresan. Bir 11'lik var. 11 video mutlaka dinleyin. 217 doğum sayısı 3'e 9 gelinmiş. 3 neydi? Ortaya bir şey koyma, kimsenin yapamadığını yapma.
Bu elle de olur, akılla da olur. 9'da maneviyat, uhreviyat yükseltme. Ortaya koyacağınız şey maneviyatınızı yükseltecek olan bir şey olması gerekiyor. 2 var. Rahatına düşkün, lüks yaşayan ve harcasınlık verir. Aynı zamanda ses tonunun etkili olduğunu da gösterir. Mesleğin ses tonuyla alakalı olabilir. Birler var. Ana sayı da bir liderlik verir. 7 var. Delisi bas bir şeye inanmaz. Yaramaz, muzur, meraklı. Huzuru bulduğunuz yer biz bilinci. Bu çok güzel. Onun harici 6. hissiniz çok kuvvetli. Çok çok kuvvetli hatta. Dışarıya kapalı. Fazla duygusal olduğunuz için de kıskançlığa yatkınlık olma ihtimali. Sevdiklerini aşırı sahiplenme. Empati yetenekleri fazla gelişmiş. Aşırı inat, öyle ki aşırı karşıyı sinirlendirecek derecede aşırı inat olabilir. İlla olacak diye bir şey yok. Başarılı olma isteği, azimle çalışma ve isteklerini elde etme. İnsanlar bana hayran olsun isteğiniz varsa bu harflerden aldığınız özelliklerden oluyor. Ve pohpohlanmak da hoşunuza gidiyor olabilir. Evet. Aynı zamanda da özelliklerinizi Ebced değerinden de dinleyin derim arkadaşlar. Ay diyorum bugün ne oldu? Gerçekten bugün bir şey oldu. Ben anlatacaklarımı yani zihnimdeler fakat dilden farklı çıkıyor. Çok enteresan, çok değişik. Dediğim gibi enerjiler ağır olunca biraz böyle oluyor. Evet, bu videoyu da kapatıyorum. Tekrardan geliyorum.